Çocuklar, biliyor musunuz? Bu yarışan sporcular arasında doğuştan iki kolunu da kaybetmiş olan Sümeyye Boyacı da var. Sümeyye'nin iki kolu olmamasına rağmen görüyorsunuz ki çok güzel yüzüyor. Henüz on beş yaşındayken ülkemize bu başarılarının sonucu olarak altın madalya kazandırdı. Ne kadar da başarılı bir sporcu değil mi? Sizce kollarının olmaması onu bizden farklı kılmış mı?
Bu his gerçekten hani anlatılamayacak kadar büyük bir his. Çok güzel. E, İstiklal Marşımızı okutmak, bayrağımızı göklere çekmek çok güzeldi. E, bu yılın en büyük yarışıydı. E, bundan önce bir ay boyunca kamp yaptık. E, çok sıkı bir çalı- şekilde çalıştık. Bu başarı bizim için bir şans değildi. E, bu, bunu planlayarak yaptık.